bu memleketler, başta milletine ve cumhuriyetine olmak üzere, kanunlara, nizamlara ve amirlerine bağlılığını ifade etmek ve icabında vatan uğrunda seve seve hayatlarını feda etmek için, birinci Eğitim grup komutanı, Alasya'da Albay Kadir Kimi'nin komutasında an içeceklerdir. Dur! <laughs> Al <o içi> bayım. <laughs> <Geç. gülüyor> <Sasturuş. gülüyor> Yemin vaziyeti. Al. Barıştan savaşta. Barışta savaşta. Her zaman. Muhabbet Doğru, ve muhabbet değişmez. Doğruluk ve muhabbet değişmez. Ve kanunlara. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirleri ve ikan Ve amirleri ve ikan Ve askerliğin namusunu. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilir. Canımdan aziz bilir. İcabında vatan. İcabında vatan. Cumhuriyet. Ve vazife uğrunda. vazife Seve seve. Sever. sever sever. Hayatımı feda edeceğime. Hayatımı feda edeceğim. Namusun üzerine. Namusun al üzerine. Al içeri. Al içeri. <laughs> Kaç.

Yo, yo, yo. Sayın misafirler, Şanlı Tugay Sancağımızın tören alanından ayrılıncaya kadar ayakta selamlanmasını hak edin. Olur mu? Seyret,

Beş. Evet. Orada. Taş duruş. bitmiştir <laughs> komutanım. Yeminli sayılı olsun. Tüm mi misafirlerimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Ayçi. Sağ salim memleketi. Yusuf. Hayırlı yolculuklar. Evlatlarımıza da bundan sonra görevlerine başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Hadi hemen duramıyoruz.